Merhaba sevgili Ahval dinleyenleri ve izleyenleri. Bugün konuğum Ankara Türkiye İşçi Partisi İl Yöneticisi ve aynı zamanda Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğrencisi Ali Berke Ayduğan. Ali Bey ve öğrenci kolektifleri üyesi iki öğrenci daha beraberinde, yani toplamda 3 öğrenci geçtiğimiz günlerde Ankara'da polis olduğunu beyan eden kişiler tarafından kaçırıldı, alıkonuldu. Tabii sosyal medya bunun üzerine ayağa kalktı. Öğrenciler arkadaşlarımız nerede diye sordu. Nitekim Türkiye'de kaçırılma olayları son günlerde, son aylarda sık sık duyduğumuz ve karşılaştığımız olaylar olarak karşımıza çıkıyor. Ve ne yazık ki Türkiye'nin 90'lardan bu yana bu konuda yeterince güven vermemesi ve defterinin, sicilinin kabarık olması da insanları tedirgin ediyor. 90'lara geri mi dönüyoruz, beyaz toroslar dönemine geri mi dönüyoruz diye insanlar soruyor, hak savunucuları soruyor. Bugün Ali Bey'le neler yaşadıklarını konuşacağız. Neler oldu o birkaç saat içerisinde, nasıl serbest bırakıldılar, kimdi bu insanlar, bunları konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz ve geçmiş olsun.
Teşekkürler. Hoş bulduk hocam.
Şimdi şeyden başlamak istiyorum. Siz evden çıktınız, üçünüz de farklı farklı lokasyonlarda mıydınız? Ve ne oldu? Bir GBT meselesi dönüyor. Size GBT yapıldı ve sonrasında arabaya bindirildiğiniz yönündeydi ilk ulaşılan haberler. Nasıl işledi süreç? Ne oldu? Neler yaşadınız?
Böyle ben Ankara Mamak'ta ikamet ettiğim evimden çıktım. Yanımda partiden başka bir arkadaşım vardı. Birlikte çıktık evden. Ve üç tane polis kimliği gösteren üç kişi geldi. İşte, kimliklerinizi alabilir miyiz? Bir GBT yapacağız tarzında şey söylediler. Sonra kimlikleri verdik. Sonra arkadaşıma kimliğini geri verdiler. Sen devam et. İşte özel olarak Ali ile bir görüşmemiz gerekiyor dediler. Ben dedim neden? Yani neden benimle görüşüyorsunuz falan tarzında sorular sordum. Ya prosedür bir işleme bakmamız gerekiyor falan. Arabaya doğru yönlendirdik. Arkadaşımı biraz uzaklaştırdılar. Arabaya doğru yönlenince arabaya binmemi istediler. Ben de binmeyeceğimi söyledim. Neden arabaya biniyorum tarzında şey yaptım. O sırada bir tartışma yaşanmaya başladı ve sonra zorla arabaya bindirme gibi bir şeyleri oldu. O sırada ben avukatıma ulaşmaya çalıştım. İşte o sırada avukatımla konuşurken telefonu elimden almaya çalıştılar. Araçta biraz darp ettiler telefonu alırken. Ya sonra 2 saate yaklaşık bir yolculuk mu diyeyim, öyle bir şey oldu. Ya bir ara Ankara'nın çıkışına geldiğimizi fark ettik. Konya Kulu Kavşağı'na kadar araç gitmişti. Daha sonrasında tekrar Ankara'ya bir dönüş yapıldı. İşte yolda böyle işte ayağıma basıyorlar. Arada yumruk atıyorlar işte.
Çok öne çıkıyorsunuz. İşte çok sokaktasınız. Ya bu size uyarımız. Bir dahakine sizi öldürürüz. İşte arkadaşlarına söyle, onları da biliyoruz. Onları da alacağız tarzında söylemleri vardı. 2 saatin sonunda işte Gölbaşı'nda bilmediğim bir ara sokakta bir boş arazide arabadan atıldım. Daha sonra arkadaşlarıma ulaştım. Dedim arkadaşlar ben buradayım. İşte arkadaşlarım geldi. Direkt hastaneye gittim. Bir DAP raporu aldım ve polis kimliği gösteren kişiler tarafından kaçırıldığımı ve darp edildiğimi söyleyerek şikayette bulundum avukatlarımla beraber.
Peki şey miydi, sizi bindirdikleri araç resmi polis aracı mıydı yoksa sivil bir araç?
Yok, sivil bir tane araçtı.
Peki polislerin kimliklerini, yani polis olduğunu beyan eden kişilerin kimliklerini tespit edebildiniz mi?
Yok, yani isimleri göremedik zaten. Polis kimliği gösterdiler ama ya bir tespit yok ama
Zaten böyle bir şey beklemediğiniz için o an dikkatle bakmamışsınızdır herhalde.
şeyi söyleyebiliriz. Nasıl söyleyeyim? Bu teknolojide bizden haber alamayınca avukatlarımız hemen emniyete gidip bir suç duyurusunda bulundular. Müvekkillerimizin böyle bir şeyi var ve müvekkillerimize ulaşamıyoruz. Yani Türkiye'deki teknoloji, araçta yolculuk boyunca telefonlarımız bizden alınmadı. Telefonlarımıza bir takip yapıp bizi bulabilirlerdi nerede olduğumuzu. Ya sokaklarda mobeseler falan var. Aracın ne olduğunu, nerede olduğunu bulabilirlerdi ama emniyetten veya savcılıktan bununla ilgili de herhangi bir girişim görmedik. Ya polis olup olmadıklarını bilmiyoruz ama devletin gücüyle böyle bir şey yaptıklarına eminiz. Ya arkalarında devlet olmasa, ya Ankara'nın en işlek yerlerinde diğer arkadaşlarım Cebeci'de, ben Mamak'ta kaçırıldım. İnsanların ortasında, evimizin önünde ve işlek yerlerde alındık. Buna cesaret etmeleri için arkalarında bir gücün olması gerekiyor ve açık açık kendilerinin polis olduklarını da söylüyorlar kendileri.
Peki diğer arkadaşlarınızla görüştüğünüzde sizi kaçıran insanların beyanlarında ortak ve benzer ifadeler var mıydı? Yani onları da ölümle tehdit etme ya da benzer tehditleri savurma, yani tek bir ağızdan bir konuşma mıydı o aslında? Mekanlar farklı farklı olsa da.
Ya aslında evet, bu işleri ya diğer arkadaşlara bu işleri bırakacaksınız. İşte sonu kötü olur tarzında. Ya aynı cümleler olmasa bile benzer tonda şeylerle tehdit ediyorlar arkadaşları.
Peki şeyle alakası var mı? Şimdi Boğaziçi Üniversitesi eylemleri Bütün üniversitelerde bir yankı uyandırdı ve öğrenci hareketi görece daha aktifleşti Türkiye'de. Buna doğru bir söylem var mıydı doğrudan?
Ya, direkt bana söylem olmadı ama diğer arkadaşlarımıza o söylenmiş. İşte Boğaziçi eylemlerine gidiyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ya aslında şey çok net. Boğaziçi ile birlikte ülkede tekrardan bir toplumsal muhalefet oluşmaya başladı ve bunu sindirmeye çalışıyorlar. Ya nasıl söylesem, İstanbul'da 9 tane arkadaşımız tutuklandı. Hala cezaevindeler ve tutuklanmalarının herhangi bir sebebi ortada yok. Eylem ve yürüyüş yasasına muhalefet diyorlar ama bunun tutuklanmaya gerektiren bir şey yok. Muhalefet etmek zaten her vatandaşın doğal hakkı. Ya bununla birlikte bizi sindirmeye, toplumsal muhalefeti dağıtmaya çalışıyorlar ama tam tersi bir şey oldu. Bize korku salmaya çalışıyorlar ama ya hiçbirimizde korku yok. Hiçbir şekilde geri silme, geri çekilme, silme gibi bir şey yok. Aksine bizi daha da bir araya getirdi ve daha da güçlü bir şekilde çıkmış olduk. Bizim kaçırılmamızla beraber muhalefetin tüm toplumsal kesimi birlikte hareket etti, birlikte basın açıklamaları yapıldı, ortak şeyler olundu. Sosyal medyada daha sonrasında gördüğüm kadarıyla bayağı tüm siyasi partilerden STK'lara, sendikalara kadar bir sosyal medya kampanyası tarzında bir şey oluştu hemen o 2-3 saatlik süreçte. Yani yaptıkları şeyleri aslında biraz da ellerine yüzlerine bulaştırdılar diyebilirim.
Peki avukatların, yani aradan sonuç itibariyle 2 gün geçti. Bu 2 günlük süreçte hiç avukatlarınızla Ankara Emniyet Müdürlüğü arasında bir diyalog yaşandı mı? Yani bu meseleyle ilgili herhangi bir şey, bir geri dönüş, işte evet bunlar polis, bunlar değil. Yani herhangi bir bilgi akışı oldu mu?
Ya şöyle aslında ilk andan itibaren avukatlarımız direkt bize ulaşamayınca emniyete gidiyorlar ve diyorlar müvekkillerimiz nerede, gözaltına alınıyoruz dediler. Ya emniyetin hiçbir şubesinde gözaltına alındığımıza dair bir giriş, çıkış hiçbir şey yok. Bir şey yok ya, ve emniyetten bir dönüş de yok aslında. Sadece emniyetten değil, savcılıktan da bir dönüş yok. Biz gerekli her yere şikayette bulunduk. Ya avukatlarımıza da bir dönüş yok ama avukatlarımız da kararlı. Bu olayın üstüne gidecekler. Ya hiçbir şekilde ne biz ne avukatlarımız geri adım atmayacağız. Ya bu olayın gün yüzüne çıkması için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Peki siz hani gün yüzüne çıkması için elinizden gelen her şeyi yapacaksınız. Ancak dün okuduğum bir haberde Emniyette izletilen güvenlik kamerası görüntülerinin silindiğine dair bir detay vardı. Tam olarak nedir? Ne silinmiş? Ne olmuş?
Ya şöyle, biz kaçırıldığımızda arkadaşlarımız evimizin olduğu sokaklardaki ya binalara, marketlere falan güvenlik kamerası sormaya gidiyorlar.
Hı hı.
Ve bir tanesinde bir görüntü kaydı buluyorlar. Görüntü kaydında araç ve kaçıran kişilerin kimliklerinin belli olduğunu söylüyor arkadaşlarımız. Ve biz de ifademizi verirken, şikayette bulunurken ya bu adreste kamera kayıtları var ve burada her şey görünüyor. Arkadaşlarımız bunları izledi.
Hı hı.
Ya bunun üzerine polisler gidip kaydı alıyorlar ve sonra biz kaydı izlemek istediğimizi söylediğimizde kayıt bir yerde başlıyor. Bize doğru birkaç kişinin geldiği görünüyor ama ondan sonraki şeyler yok. Yani kaybolmuş durumda. İşte polislere sorduğumuzda bu kadar. Bize gelen kayıt bu. Burada biz bu kadar kayıt gördük tarzında şey var.
Hı hı. Orada araç da belli, her şey de belli görüntülerde, öyle mi? Peki siz daha önce hani bu insanları hiç fark ettiniz mi evinizin etrafında, çevresinde ya da polisse bellidir, işte her birime bakan polis bellidir. Eylemlere gittiğinizde göz aşinalığı oluyor bazen. Daha önce hiç fark etmiş miydiniz?
Beni alan kişiler 3 kişilerdi. Bir tanesine eylemlerden bir göz aşinalığım var.
Hı hı.
Ya öyle çok biliyorum, her eylemde görüyorum diyemem ama birkaç yerde gördüğüm bir ya insanla bir tanesi. Diğerlerini tanımıyordum. Ya onun dışında şey mesela şunları çok fazla yaşıyorduk. Bir basın açıklaması, eylem falan olduğunda sabah evimizden kapıya çıktığımızda işte bir bakar mısınız GBT yapacağız deyip bizi gözaltına alıp eyleme katılmamızı falan engelliyorlardı. Ya bunları yaşıyorduk ama daha önce böyle bir şeyi ya olmamıştı son zamanlarda Ankara'da, en azından bizim için. Biz yine aynı şey olarak ya hatta ben evden çıktığımda bugün eylem yok, niye geldiler acaba falan diye de düşündüm.
Hı hı.
Öyle bir şey sanıyorduk ama niyetlerinin farklı olduğunu araca bindirildikten sonra anladık zaten. Ya benim düşüncem belki daha da ileri gidebilirlerdi ama avukatlarımızın ve diğer arkadaşlarımızın ani müdahalesiyle sosyal medyada oluşan gündemle ve emniyete bastırmayla beraber belki daha ileri gitmelerine de engel olmuş oldu arkadaşlarımız.
Siz ne hissettiniz o an? Yani az önce dediğim gibi Türkiye'nin bu konuda sicili ne yazık ki kabarık olduğu için ve maalesef işte belki bizim jenerasyon çok maruz kalmadı ama 80'leri ve öncesini yaşayan jenerasyonun anlattıklarını dinlediğimiz için sık sık biraz kötü hayaletler gibi bu meseleler bizim için. Siz ne hissettiniz o an?
Şöyle, Aklıma ilk başta kaçırılıyor olduğum gelmedi. Dediğim gibi emniyete falan götürülüyorum diye düşünüyorum. Daha sonra şehir dışına doğru, ya Ankara'nın çıkışına doğru hareket edince ister istemez bir şey oldu içimde, ne oluyor falan. Ya bir de bunlara soru soruyorum, beni nereye götürüyorsunuz falan tarzında kesinlikle cevap vermiyorlar. Aklıma şey geldi, bundan hemen bir ay önceydi sanırsam. Gökhan diye bir arkadaşımız İstanbul'da kaçırıp bir hafta işkence görmüştü.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey olabileceği aklıma geldi. Ya böyle bir şey olursam ne yapabilirim? İşte nasıl daha dirençli olabilirim tarzında şeyleri düşünmeye başladım. Ya bir yandan dışarıda ne olduğunu bilmiyorum. Başka yoldaşlarım, arkadaşlarımda bir şey var mı? Tek miyim? Birilerine bir şey oldu mu? Onun düşüncesi vardı. Ama ya hiçbir şekilde şey yapmadık ama. Ne onlara karşı, işte bize baskılarına karşı şeyimizi göstermedik. Biz sizden korkmuyoruz. Biz size karşı boyun eğmiyoruz. Yani siz ne yaparsanız yapın. Ya bugün bana yaparsın, yarın başka bir arkadaşım benim hakkımı savunur. Ya bunu bildiğimiz için bundan önce bir programa daha katıldım. Orada da söyledim. Ellerinden geleni artlarına koyabilirler. Yaptıkları hiçbir şey artık bizi korkutmuyor. Aksine daha öncesinden ailelerimiz korkardı falan. Ailelerimiz de artık korkmuyor. Öfkeliler. Ya bu son yaşanan, Boğaziçi ile birlikte yaşanan olaylarda artık ailelerimiz de bizimle birlikte. Bizimle birlikte bu gösterilen zulme karşı çıkmaya başladı. O yüzden içim rahat. Ya dediğim gibi ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Biz sokakta da, okullarımızda da, bulunduğumuz her alanda mücadele etmeye devam edeceğiz.
Peki sizce hani bilmiyorum Türkiye'de artık öyle bir ayrım var mı ama siz üçünüz de işte sol partilerde bulunan insanlarsınız kaçırılanlar olarak. Daha örgütsüz öğrencilere sizin üzerinizden bir gözdağı verilmeye mi çalışılıyor? Siz nasıl okuyorsunuz bu süreci?
Aslında dediğiniz gibi şey yapmaya çalışıyorum. Mesela Boğaziçi'nden örnek verdik. Boğaziçi'ndeki 9 arkadaşımızın tutuklanmasının sebebi de oydu.
Hı hı.
Ya insanları artık bir şekilde sindirmeye çalışıyorlar. Ve cidden artık ülkede şey kalmadı. Ya faşizm koşulları o kadar çok arttı ki hele ki 2016 15 Temmuz sürecinden sonra ya Türkiye tamamen bir sivil darbeyle karşılaşmış durumda ve alabildiğince faşizan bir şekilde saldırmaya başladılar ve şunu söylerim ben, iktidar kaybetmeye başladı. Ya gideceklerini anladılar ve füsursuzca saldırmaya başladılar. Ya koltuklarını kaybetmemek için artık Oraya buraya sağcı solcu veya vatandaş örgütlü biri falan bakmadan herkese saldırmaya başladı. Hatta bazı komik şeyler de görüyoruz. Eylemlerde öğrencilere saldırırken karıştırıp kendi arkadaşlarını, polisleri bile gözaltına almaya çalışıyorlar. O yüzden ya çok saçma bir döneme girmiş durumdayız. Ama şunu biliyoruz. İnsanlar artık susmuyor. Yani üniversite öğrencileri susmuyor, işçiler susmuyor. Ya son süreçte bu pandemiyle beraber görmüş durumdayız. Kafe bar çalışanları var, başka sektörde çalışan insanlar var. Artık bunlar da bir şeylerden bıkmış durumda ve ses çıkartıyorlar. Ya sağlık çalışanları çalışma koşullarından dolayı bir şey söylediklerinde devlet bunlara saldırıyor. Avukatlarımıza saldırıyorlar. Dediğimiz gibi esnaflar dükkanlarını açamadıklarını, aç olduklarını beyan ettiklerinde bunlara saldırıyorlar. Ya bunlar saldırmaya başladıkça insanlar artık korkmak yerine öfkeli bir şekilde bunlara karşı dik durmaya başladılar. Ya o yüzden ben dediğim gibi sonlarının geldiğini düşünüyorum. Gitmemek için ellerinden geleni yapacaklar. Biz de karşılarına dik bir şekilde durmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey. Tekrar çok geçmiş olsun. Herhangi bir gelişme olursa sohbetimizi devam ettiririz. Çok sağ olun yayına katıldığınız için.